Merhabalar, ben Dönüşüm Sistemlerinden Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda da bir önceki videomuzda olduğu gibi Business Manager üzerindeki araçların ana mantalitesini kavramaya yönelik özet içeriklerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Yine Facebook Business Suite aracı üzerinden Business Manager'daki ana başlıklarımıza ulaşabileceğimizi tekrarlıyorum arkadaşlar. O nedenle Business Suite aracı içerisinden diğer araçlar yazan menüye tıklıyorum. Diğer araçlar menüsüne tıkladığım zaman Business Manager'ın içerindeki ana başlıklar, bizim en fazla kullanacağımız başlıklar karşıma bu şekilde çıkıyor. Bunların herhangi birine tıkladıktan sonra zaten bu menülerin olduğu Business Manager panelinin içine aktarılmış oluyorum. Bunları daha önceden tekrar etmiştim. Şimdi yine ana araçları sizlere özet şekilde aktarmaya devam edeceğim. Sayfayı gör, sayfa ayarları, faturalandırma, reklam hesabı ayarları gibi konuların üzerinden bir önceki videolarımızda geçmiştik. Bu videomuzda sizlere işletme ayarlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen işletme ayarlarına basıyorum ve beni Business Manager panelinin içine bu şekilde atıyor. Şimdi işletme ayarlarına geldiğim zaman sol menüde gördüğünüz bu listeler aslında bizim Business Manager panelindeki birçok ayarlamayı yapabileceğimiz ana başlıklar arkadaşlar. Yani işletme ayarlarının içinde hemen hemen Business Manager'daki bütün ana başlıklar karşımıza çıkıyor. Şimdi sizlerin paneli daha iyi öğrenebilmeniz için, daha iyi tanıyabilmeniz için benim papağan gibi bütün bunların içine girip ayrıntılarıyla anlatmam çok da efektif bir öğrenme metodu olmayacaktır arkadaşlar. En iyi ihtimalle siz bunları ezberlemiş olacaksınız. Dolayısıyla bunların tek tek ne işe yaradığını detaylarıyla anlatmaktan ziyade daha sonra bunlarla alakalı işlerimiz olduğu zaman dönüp bunları detaylı bir şekilde aktarmanın daha etkili bir şekilde öğrenmenize yarar sağlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu videolarımızda size sadece aşinalık kazanmanız açısından tüm bunların ne olduğunu özet bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. O nedenle şimdi de hızlı bir özet şekliyle bu başlıkların ne işe yaradığını, neleri yapabildiğimizi göstermeye çalışacağım. Detaylarına bu konularla alakalı videolar yaptığımız zaman ayrıntılı bir şekilde değineceğiz arkadaşlar. Örneğin veri kaynaklarında pikseller konusu var. Biz bunları ileriki aşamalarda pikseller konusunu işlediğimiz zaman çok detaylı bir şekilde aktaracağız ve siz o videoları izlediğiniz zaman pikselin ne demek olduğunu, neden önemli olduğunu, nasıl kurulabileceğini, kaç çeşit piksel olduğunu tam manasıyla öğreneceksiniz. Ama bu videomuzda hızlı bir şekilde aktardığım zaman anlamadıysanız bir problem yok. Sadece özet bir şekilde aklınızda bulunmasında fayda var. Şimdi hemen gelelim ve en alttaki kurulum kılavuzundan başlayalım işletme ayarlarında. Tıklıyorum. Neden kurulum kılavuzuna başladım? Çünkü Facebook Business Manager paneline ilk giren insanların rehberi olacak bir sayfa aslında bu. Çünkü ilk etapta yapmanız gereken şeyler neler? Onları bize özet bir şekilde sunuyor. Örneğin diyor ki birden fazla reklam hesabına ihtiyacınız varsa şu adımları takip edin diyor.
Sayfalara veya reklam hesaplarına erişim talep etmek istiyorsanız şu adımları takip edin. Sizinle çalışan kişilere izin vermeniz gerekiyorsa da şu adımları takip edin diyor. Siz Business Manager hesabı açtığınız zaman aslında bunlar sizin ilk etapta yapmanız gereken görevler. Dolayısıyla bu bize çok güzel bir şekilde rehber olan bir panel aslında. Örneğin yedek hesap açmanızın öneminden ve gereğinden bahsetmiştik. İşte sizler de yeni bir reklam hesabı oluşturmak istiyorsanız buradaki yönergeleri takip edebilirsiniz. Ya da arkadaşlar siz bir ajans olabilirsiniz ya da danışmanlık yapan bir freelancer olabilirsiniz. Herhangi bir işletmenin Facebook hesaplarını yönetmeniz gerekiyorsa buradan işte o sayfalara nasıl erişim alabileceğinizi, onların reklam hesapları üzerinden nasıl erişim alabileceğinizi buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bakın burada önemli görevlerle başlayın şeklinde bir başlık atılmış. Demin söylemiş olduğum olayı, yani bir işletmenin Facebook reklamlarını yönetmek istiyorsanız burada erişim isteyin diye bir başlık var. Buradaki yönergeyi yapmanız gerekiyor. Ne diyor? İşletmenizin başka bir işletme adına bir reklam hesabını kullanmasını gerekiyorsa reklam hesabına erişim isteyin. Yani o işletmenin reklam hesabında işlem yapmanız için size bir erişim vermesi gerekiyor. Dolayısıyla reklam hesabına erişim isteğine tıklıyorsunuz. Burada işletmenin reklam hesabının numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu numarayı yazdıktan sonra onayla dediğiniz zaman o işletme sahibine bir mail gidiyor. O işletme sahibi bunu onayladığı zaman siz o işletmenin reklam hesabına erişim sağlamış oluyorsunuz. Bu işleme bir alternatif olarak da işletme sahibine giderseniz derseniz ki Business Manager sayfasına girip oradan reklam hesabı sekmesine gidin ve orada ortak ata yazan tuşa basıp kendinizi ortak olarak atamasını isteyeceksiniz. Yani iki alternatifiniz var. Bunlardan herhangi birini yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar yeni bir reklam hesabı oluşturabilirsiniz. Herhangi bir reklam hesabını üzerinize alabilirsiniz. Burada herhangi bir sayfayı üzerinize alabilirsiniz ya da danışmanlık vermiş olduğunuz işletmenin sayfasına erişim isteyebilirsiniz. Kişileri atama işlemlerini de buradan yapabilirsiniz. Özet olarak arkadaşlar hatırlarsanız Business Manager hesabını açtığınız ilk noktada yapmanız gereken bazı görevler olduğundan bahsetmiştik. İşte o temel görevleri burada bulabilirsiniz. Siz özet olarak Business Manager hesabını açtığınızda işletme ayarlarına hemen tıklayıp buradan reklam hesabı, sayfa ve kişi atama konularını gerçekleştirebilirsiniz. Kurulum kılavuzu bu şekildeydi arkadaşlar. Buraya girip incelemenizde fayda var. Hemen devam edelim ve işletme bilgilerine tıklayalım. İşletme bilgileri kısmında açıkçası çok da fazla bir işiniz yok arkadaşlar. Burada sizin işletmenizin adres, telefon, web sitesi gibi bilgilerini özet bir şekilde bulabileceğiniz bir alan. Dolayısıyla burada çok da fazla bir işiniz yok. Hemen devam edelim ve bildirimler kısmına gelelim. Bildirimler kısmında da hem reklam hesabınızla hem sayfalarınızla alakalı hangi güncellemeleri bildirim olarak almak isteyeceğinizi buradan seçebilirsiniz. Çok fazla bildirim gelip sizin odak noktanızı bozuyorsa buradan o noktaları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Kritik görevlerle alakalı bildirimleri almak istiyorsanız da buradan başlığa bakarak onları kendinize göre düzenleyebilirsiniz.
Devam edelim ve isteklere geçelim. İstekler kısmında da hani demiştik ya, biz danışman olarak müşterilerimizin reklam hesaplarına erişim talebinde bulunduğumuz zaman işte bizim talebimiz müşterilerin bu istekler kısmına gidiyor. Tam tersi şeklinde düşünürsek herhangi bir danışman bizim reklam hesabımı yönetmek istiyorsa bizim reklam hesabına bir erişim talep edecek ya da bizim sayfamıza bir erişim talep edecek. İşte o erişim taleplerini biz burada bu alanda göreceğiz arkadaşlar. İstekler alanı da bu şekilde. Bize gelen talepler alınanlarda, bizim göndermiş olduğumuz istekler gönderilenlerde görülecektir arkadaşlar. Davetler kısmında da bizim işletmemize ortak olarak atadığımız ya da çeşitli görevlerle atadığımız personellerin, kişilerin yapmış olduğu davetleri burada görebiliriz. Zaten burada her birinin altında gerekli açıklamalar yazıyor. Hemen devam edelim ve güvenlik merkezine gelelim. Güvenlik merkezinde bizim Business Manager hesabıyla alakalı almamız gereken temel güvenlik tedbirleri gözüküyor arkadaşlar. Burada mesela sizin kendi hesabınızda bir sorun olursa hemen yedekteki yönetici olarak eklemiş olduğunuz hesap üzerinden çeşitli kritik müdahaleleri yapabilirsiniz diye bir yedek yönetici eklemenizi öneriyor. Biz bunu eklemiştik. İki faktörlü kimlik doğrulaması kesinlikle önerilir. Biz burada eklememişiz. Burada siz iki faktörlü kimlik doğrulamasını da açabilirsiniz. Hemen Business Manager hesabınızı oluşturduktan sonra bu temel güvenlik işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Devam edelim sol menümüzden ve ödemeler kısmına gelelim. Ödemeler kısmını aslında bir önceki videolarımızda kısaca bahsetmiştik. Burada reklam hesabınıza eklemeniz gereken bir kredi kartı bulunuyor arkadaşlar. Hemen kredi kartınızı bu gibi alanlardan eklemeniz gerekiyor. Daha önce de uyarısında bulunmuştum. Siz yedek reklam hesapları açtığınız zaman sadece bir tane reklam hesabına kredi kartınızı ekleyin. Çünkü o reklam hesabı engellendiği zaman diğer reklam hesapları da zarar görmesin. Eğer siz bütün reklam hesaplarınızı aynı kredi kartınıza eklerseniz bir tane hesabın dondurulması, kapatılması diğer hesapları da zarar verebilir. Hemen sol menümüzden devam edelim ve entegrasyonlar alanına gelelim. Şimdi entegrasyonlar alanında Lead Access denen bir başlık var arkadaşlar. İlerleyen aşamalarda sizlere potansiyel müşteri formu reklamlarından bahsedeceğiz. Bu potansiyel müşteri formu reklamlarında sizin reklamlarınız kullanıcıların kendi özel bilgilerini girebileceği bir form şeklinde müşterilerinizin karşısına çıkar. Örneğin kullanıcılar adını, soyadını, mail adresini, telefon numarasını sizin reklamınıza tıklayarak orada oluşan forma girer ve o forma girdikten sonra panel içerisinden siz müşteri bilgilerine erişebilirsiniz. Ancak Facebook bu müşteri bilgilerini belirli bir süreye kadar tutuyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizin üçüncü parti bir araç entegre etmeniz gerekebilir. Örneğin Zapier gibi araçlarla siz herhangi bir CRM programını Facebook Business Manager hesabına entegre ederseniz müşterilerinizden toplamış olduğunuz dataları ayrı bir yere, örneğin bir Google dokümanlara aktarabilirsiniz. İşte bu entegrasyonlar kısmında da Hangi entegrasyon araçlarınızı kullandığınızı görebilirsiniz. Aynı şekilde bu entegrasyon araçlarının toplamış olduğu müşteri datalarına sizin atamış olduğunuz kişilerden kimlerin görebileceğini özelleştirebilirsiniz. Onu da erişimi özelleştir kısmından onaylayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımlarda bu şekildeydi. Detaylarına zaten yeri geldiğinde değineceğiz. Potansiyel müşteri formu reklamlarına geldiğimiz zaman değişeceğiz. Hemen devam edelim ve kayıtlar sekmesine gelelim. Açıkçası bu bizim çok fazla kullanacağımız bir şey olmadığı gibi benim de hakkında detaylı bir bilgi sahibi olmadığım bir konu. Dolayısıyla sizin bir haber sayfanız yoksa bununla alakalı da herhangi bir aksiyon almayacaksınızdır. O nedenle bunu hızlı bir şekilde geçiyorum. Şu anda bizimle hiç ama hiç alakası olmayan bir konu. Hemen sol menüden devam edelim ve marka emniyetine gelelim. Marka emniyeti de aslında bizim domainlerimizin kayıtlı olduğu sayfayı gösteriyor. Hemen gördüğünüz gibi engellenenler listesi ve domainler karşımıza çıkıyor ve hangi domainlerin buraya eklendiğini gösteren bir panel karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Domainler listesine girdiğimiz zaman burada bizim eklemiş olduğumuz domaini görebiliriz. Bu domaini bir başka işletmeyle ortak ata tuşuna basarak atayabiliriz. Ortağın işletme kodunu girerek. Ya da buraya ekle butonuna basarak varsa bizim diğer domainlerimizle bu işletmemizle, bu işletme hesabımızla ilişkilendirebiliriz. Yine aynı şekilde varlıklar ekle kısmından domainimizle bizim sayfamızda ilişkilendirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sayfa denizduman.net domainine eklendi diyor. Hemen bitti diyelim. Sizler de eklemiş olduğunuz sayfanıza domaininizi bu şekilde ekleyebilirsiniz. Hemen devam edelim ve veri kaynaklarına gelelim. Açıkçası veri kaynakları kısmı en önemli konuların başında gelen bir konu. Bizim en alttan bu yukarıya kadar anlatmış olduğumuz menü başlıkları aslında çok da fazla önemli olmayan, sadece paneli tanımamız, neyin nerede olduğunu, neyi ne amaçla yaptığımızı anlayabilmemiz açısından sizlere hızlı bir şekilde özet sunduğum çok da hayati önemli olan konular değil. Ama veri kaynakları kısmı çok hayati bir konu arkadaşlar. Çünkü bizim uzmanlık stratejilerimizi uygulayacağımız konularla doğrudan alakalı konu başlıkları burada bulunuyor. Veri kaynaklarında katalog satışlarında kullanacağımız kataloglar, pikseller konusundaki bütün detaylar, özel dönüşümler, paylaşılan hedef kitleler gibi bütün konu başlıklarını biz veri kaynakları içerisinden sizlere aktarıyor olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda veri kaynaklarını eğer bu platforma yeni giren birisiyseniz kafanızda muallak olarak bırakabilirsiniz. Çünkü bu kendi başına ayrı bir videoyu, ayrı bir konu başlığını hak eden ve bizim zaten ilerleyen aşamalarda çok ama çok detaylı bir şekilde içine gireceğimiz bir alan. O nedenle bunu şu anda geçiyorum ve hesaplar sekmesiyle devam ediyorum. Hesaplar sekmesine girdiğimiz zaman bizim Business Manager hesabına eklediğimiz sayfaları, reklam hesaplarını, Instagram hesaplarını ya da WhatsApp hesapları gibi Facebook'un diğer varlıklarını görebiliyoruz. Örneğin sayfalara tıkladığım zaman benim Business Manager hesabına eklemiş olduğum sayfayı buradan görebilirsiniz. Ben buraya ekle diyorum ve oluşturmuş olduğum deneme sayfasını eklemek istiyorum. Basıyorum. Dönüşüm sistemleri adında bir deneme sayfası Oluşturmuştum. Tıkladım ve sayfa ekle dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben zaten bu sayfayı oluşturan yönetici olduğum için otomatik bir şekilde eklendi. Eğer ben bu sayfanın sahibi olmasaydım otomatik bir şekilde eklenmeyecekti. Hemen kapat diyorum ve eklemiş olduğum diğer sayfada burada karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi sayfalarınızı bu şekilde Business Manager hesabınıza çok basit bir şekilde ekleyebilirsiniz. Altta reklam hesapları var. Reklam hesaplarından zaten bahsetmiştik. Yedek reklam hesabı oluşturabilirsiniz. Buradan ekle diyerek yeni bir reklam hesabı oluşturun diyerek ekleyebilirsiniz. Hali hazırda bir reklam hesabınız varsa ama Business Manager'ı daha önceden kullanmadıysanız Business Manager hesabına geçtikten sonra reklam hesaplarına girip sizin daha önceden kullanmış olduğunuz reklam hesabını buraya taşıyabilirsiniz. İşte onun için de bir reklam hesabı ekleyin tuşuna basmanız gerekiyor. Eğer bir başka reklam hesabından erişim almak istiyorsanız danışmanlığını yapacağınız bir işletme var diyelim. Gidip ondan reklam hesabına erişim istemeniz gerekiyor. İşte onu da buradan yapacaksınız arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Burada karşı tarafın reklam hesabı numarasını yazdıktan sonra onayla tuşuna basıyorsunuz. O da karşı tarafa istek olarak gidiyor. Karşı taraf onayladığı takdirde siz o insanın reklam hesabına erişmiş oluyorsunuz. Reklam hesapları bu şekildeydi. Burada reklam hesabınıza hangi kişilere ortak atayabileceğinizi belirleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde sayfalar kısmından da bunu yapıyorsunuz. Ben Deniz Duman sayfasına bir kişiyi eklemişim. Dönüşüm sistemleri sayfasında herhangi bir kişiyi eklememişim. Ona da buradan kişi ekle diyerek bu sayfanın yönetimi için de bir kişiyi ekleyebilirim. İşletme varlığı grupları adında bir başlık var. İşletme varlığı grupları da sadece bu panelden, yani tek bir yerden kişiler ve izinler arasında bağlantı kurmanızı sağlar arkadaşlar. İlk etapta buraya bir varlık eklemeniz lazım. Yani varlıktan kastımız da neydi? Sayfalar olabilir, Facebook sayfanız olabilir, reklam hesaplarınız olabilir, Instagram sayfalarınız olabilir, pikselleriniz olabilir. İlk etapta bunu eklemeniz gerekiyor. Eklemiş olduğunuz bu varlıklara kimin erişebileceğini buradan sizin belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Her varlık için, Instagram sayfası için farklı kişilere farklı izinler verebilirsiniz. Pikseller için farklı kişilere farklı izinler verebilirsiniz. Örneğin burada hemen yapalım. İşletme varlığı grubu oluştur diyelim. İşinizi nasıl organize etmek istiyorsunuz? İşinizi organize etmek için sayfaların, reklam hesaplarının ve diğer işletme varlıklarının gruplarını oluşturun. Bu grupların amacı işletmenizin organizasyonunu yansıtmak ve bu grupları yöneten kişilerin sadece alakalı varlıklara eriştiğinden emin olmaktır. Bu sayfa arkadaşlar aslında daha büyük çaplı işletmeler için. Örneğin sizin birden fazla işletmeniz vardır, birden fazla markanız vardır ve bu markalar arasında birden fazla sayfanız olabilir, birden fazla reklam hesabınız olabilir. İşte siz burada farklı markalar için ya da farklı iş alanları için bir grup oluşturabilir ve o gruba ayrı izinler verebilirsiniz. Mesela farklı bölgelere göre de bir grup oluşturabilirsiniz ve o grup özelinde farklı izinler verebilirsiniz. Mesela ne diyor burada? İşletmenizde birden fazla bölge var ve her biriyle ilişkili sayfanız, reklam hesaplarınız ve diğer varlıklarınız varsa bu seçenek işletmenizin bir kısmına ait varlıkların diğer bir kısmına ait varlıklarla karışmamasını sağlamasına yardımcı olur. Bunun haricinde siz bir danışman olabilirsiniz ya da bir ajans olabilirsiniz. Bu aşağıda görmüş olduğunuz seçenek gibi. Burada Diğer sizin danışmanlık vermiş olduğunuz işletmelerin adına onların sayfalarını, reklam hesaplarını ve diğer Instagram, WhatsApp gibi hesaplarını yönetebilmenizi sağlayacak bir gruptur aslında. Burada işte bu hesapların organizasyonunu belli kategoriler halinde düzenli bir şekilde tutmanız için belirleyebilirsiniz. Buradan diğer seçeneğinden de işletmeniz yukarıdaki belirtilmeyen bir şekilde organize ediliyor diyelim. Tıklayalım ve onayla diyelim. Burada kendiniz işletme varlığı grubunuzun adını belirleyebilirsiniz. Yani bu sizin düzen sağlamanız için gruplandırma işlemi arkadaşlar. İşletmenizde bulunan varlıkların Facebook, Instagram, WhatsApp ya da diğer sayfalar, reklam hesapları gibi bu varlıkları gruplandıracağınız, sizin daha organize çalışmanızı sağlayacak gruplama işlemi. Kafanız karışmasın. Çok da önemli bir alan değil. Hemen yazayım ben buraya bir örnek. Deniz işletme varlığı grubu diyelim. Sonraki dedim. Bakın böyle bir panel açıldı. Ben bu oluşturduğum varlığın, bunu bir genel klasör gibi düşünün. Bunun içine neler atamak istiyorum? Örneğin Deniz Duman sayfasını atayım ama dönüşüm sistemleri sayfasını atamayacağım. Örneğin gelelim reklam hesaplarından da Deniz Duman reklam hesabını ekleyeyim. Pikseller sayfasından geleyim, ana pikselimi seçeyim. Instagram hesabıma geleyim. Instagram hesabımı seçeyim. Çevrim dışı olay setlerim henüz yok. Kataloğum henüz yok. Uygulamalarla alakalı herhangi bir şeyim yok. Özel dönüşümlerle alakalı herhangi bir şey oluşturmadım. Eğer bunları da oluşturduysam bu gruba atamak istediğim bir şey varsa, özel dönüşüm varsa onu da seçeceğim. Daha sonra sonraki diyorum. Şimdi bakın bunu ben bir grup olarak oluşturdum. Artık bu grubun içinde bu sayfalarım, bu seçmiş olduğum varlıklar var. Ben buraya 10 kişiyi eklemiş olabilirim. 10 tane insan vardır burada. Bunları kaç kişiyle, hangileriyle bu klasörü paylaşmak istiyorum? Ben sadece Deniz Duman'ı paylaşmak istiyorum dedim. Tamam. Deniz Duman bu grup içerisindeki varlıklar üzerinde nasıl bir kontrol sahibi olacak? Onları da buradan izinlerini yöneterek belirleyebilirim. Örneğin Deniz Duman bu seçmiş olduğum Facebook sayfası, reklam hesabı, piksel gibi şeyler üzerinde raporlama verilerini yönetebilsin. Ondan sonra raporlama verilerini görsün. İçerik yayınlayabilsin bu seçmiş olduğum varlıklar üzerinden. Daha sonra kazanç istatistiklerini görsün ama sayfayı yönetmesin diyebilirim. İşte burada kendiniz belirleyebilirsiniz. Sayfayı yönetimini de aktif ettim ben ve oluştur dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işletme varlığı grubu oluşturuldu. Artık bu aşağıda görmüş olduğunuz kişiye bu aşağıda görmüş olduğunuz varlıklar üzerinde çeşitli izinler verildi. Burada da yazıyor zaten. Deniz'in bu aşağıdaki işletme varlıklarına erişimi var diyor. Bitti diyorum. Burada işletme varlığı gruplarında benim oluşturduğum grup burada karşıma çıkıyor. Bunu daha sonradan buradan kişi ekle diyerek bir başka kişiyi de bu grubun içine ekleyebilirim arkadaşlar. Sizin bir danışmanlık firmanız vardır. İşte 5 tane 10 tane personeliniz vardır. Atıyorum 5 tane de iş almışsınızdır. O 5 işi 5 farklı gruba bölersiniz. O 5 işin sayfalarını, reklam hesaplarını, piksellerini o gruplara dağıtırsınız ve kendi personellerinize de herhangi bir gruba atayabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki işte Ahmet sen bu grupla alakalı yönetici iznine sahipsin ama bu gruba yönetici iznine sahip değilsin. Ona işte veli sahip gibi yönlendirmeleri yapabilirsiniz. Ve işletme varlığı gruplarını da bu şekilde noktalıyoruz. Uygulamalar başlığı altında Business Manager'a eklediğim herhangi bir Facebook uygulamam olmadığı için burada herhangi bir şey gözükmüyor. Instagram hesaplarına girip buraya eklemiş olduğum Instagram hesabımı görebilirim. Yine sizin birden fazla Instagram hesabınız varsa ve bu Business Manager hesabıyla ilişkilendirmek istiyorsanız buradan ekle diyerek Instagram hesabınızı bağlayabilirsiniz buradan. Sizi zaten adım adım yönlendirecek. Bu Instagram hesabına farklı kişileri de ortak olarak atayabilirsiniz. Ortak ata butonuna basarak. Bağlı varlıklar kısmından bu Instagram hesabınıza bağlı olan hangi varlıklar var onu görebilirsiniz. Ben bu Instagram hesabına sadece reklam hesabını bağlamışım. Dolayısıyla sadece bu gözüküyor. Varlık ekle dediğim zaman bu Instagram hesabıyla ilişkilendirmek istediğim diğer reklam hesaplarını da bağlayabilirim. Örneğin benim 3 tane reklam hesabım vardır. Bu Instagram hesabını o 3 reklam hesabına da bağlayabilirim. Ama ben şu anda öyle bir işlem yapmıyorum. Temel manasıyla bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iş alanı çok fazla kullanacağınız bir alan değil. Bunun haricinde WhatsApp hesapları var. Sizin eğer WhatsApp Business hesabınız varsa buraya WhatsApp hesabınızı ekleyebilirsiniz ve WhatsApp hesabınızla alakalı çeşitli raporlamaları, ortak atama gibi şeyleri burada yine görebilirsiniz. Hesaplar başlığı bu şekildeydi ve son olarak kullanıcılar başlığı var. Kullanıcılar başlığı da bizim Business Manager hesabını açacağımız zaman ilk etapta yapmamız gereken işlerin başında gelen hesaba ekleyeceğimiz kişileri görebildiğimiz ve yönetebildiğimiz alan olacaktır arkadaşlar. Buraya yeni kişiler ekleyebiliriz ve her yeni kişiyi bu şekilde ekledikten sonra bu yeni kişiye vereceğimiz erişimlerin tipini buradan belirleyebiliriz. Şuradan gelişmiş seçenekleri göster diyerek diğer görevleri de görebilirsiniz. Ekledikten sonra bu kişilerin sahip olduğu, atandığı diğer varlıkları görebilirsiniz. Örneğin bu kişinin üzerinde bu sayfa, bu reklam hesabı, bu işletme grubu varlığı demin oluşturmuştuk hatırlarsanız ve bu piksel bulunuyor. Ama bu kişiye geldiğimiz zaman bakın bu sayfa, bu reklam hesabı ve bu piksel bulunuyor. Ama buradaki işletme varlığı grubu bulunmuyor. Çünkü oraya eklemedim o kişiyi. Burada arkadaşlar ortakları görebilirsiniz. Ortaklara ben bu sayfayı eklemişim. Bu sayfaya hangi varlıkları paylaşacağınızı da buradan belirleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, işletme ayarları ile alakalı bu sol menüdeki bütün başlıkların üzerinden geçtik ve bu başlıkların ne anlama geldiği ile alakalı sizlere özet bir bilgi sunmaya çalıştım ki aklınızda ileriki aşamalarda neyi nereden yapacağımızı geldiğimiz zaman size hatırlatıcı bir etki yaratsın.
Burada veri kaynaklarına değinmedik çünkü bizim burada çok detaylı işlerimiz var. Veri kaynaklarında ilerleyen aşamalarda pikseller konusuna geldiğimiz zaman detaylı bir şekilde gösterimlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, Business Suite aracından bu diğer araçlardan eriştiğimiz Business Manager'ın ana başlıklarına temel manasıyla değinmiş olduk. Ve bu videomuzda işletme ayarlarına tıklayarak işletme ayarlarındaki bu sol menülerin her birinin üzerinden geçiş yaptık. Şimdi yavaş yavaş Facebook reklamlarının içine geçeceğiz ve Facebook reklamlarının içine geçtikten sonra kampanya yapısının mantığından bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda yine bu sol menüdeki reklam yöneticisine geçiş yapacağız. Bu bizim için kritik bir öneme taşıyan alan arkadaşlar. Çünkü reklam yöneticisine tıkladığımız zaman Facebook reklamlarının mantalitesini anlamaya yönelik bir içerik paylaşacağız. Çünkü burada kampanya, reklam seti ve reklam adında bir üçleme bulunuyor. Bu üçlemenin mantığından, neden bu şekilde bir düzen olduğundan bahsedeceğiz. Kampanya, reklam seti ve reklam üçlemesinin işleyişini anladığınız takdirde Facebook reklamlarının mantığını biraz daha iyi kavrayacaksınız. Akabinde bu sol menülerin üzerinden geçiş yaptıktan sonra Facebook reklamlarına uygulamalı bir şekilde devam edeceğiz. Sizinle beraber canlı bir reklam açacağız. Bu reklamların sonuçlarını analiz edeceğiz. Reklamlarının sonuçlarını nasıl analiz edebileceğinizi sizlere göstereceğim. Reklamlarınızdaki metriklerin nasıl okunabileceğinden göstereceğim. Özel dönüşümlerden, piksellerden, katalog reklamlarından, bütün detaylarından ayrıntılı bir şekilde adım adım bahsetmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.